Dayanışmada güçlüyüz.
Seninkine bak aç.
Bugün pazar günü.
Aç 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 aç. Aç aç genel aç.
Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Örgütü olarak iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar sürdürmeyi hedeflediğimiz Bebek Market Dayanışma Kampanyası'nı bugün itibariyle başlatıyoruz. Gönüllülerimiz ve yardımseverlerimizin destekleriyle büyüteceğimiz kampanyanın çoban ateşini ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım yaptılar. İlk etap dağıtılacak malzemeler arkadaşlarımızın bağışlarıyla temin edildi ve bugün itibariyle ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmaya başlanıyor. Bebek Market kampanyamızda bebek maması, bebek bezi, pişik kremi ve ıslak mendilden oluşan temel ihtiyaç malzemeleri ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak dağıtılacak. Bu dayanışma kampanyasının odağında ihtiyaç sahibi tüm bebekli aileler vardır. Siyasi parti ayrımı gözetmeksizin desteğe ihtiyaç duyan tüm yurttaşlarımıza kapılarımız sonuna kadar açıktır. Dayanışmaya destek olmak isteyen gönüllülerimize ve bağışçılarımıza da ayrıca bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sizlerden beklentimiz kampanya boyunca her numara bebek maması ve bebek bezine ihtiyacımız olacak. Bu kampanyayı sizlerin desteğiyle büyüteceğiz. Kampanyamıza aynı olarak yapacağınız destekler için şimdiden tüm bağışçılarımıza, tüm gönüllülere, tüm hayırseverlere yürekten teşekkür ediyoruz. Bu kampanya az önce de ifade ettiğim gibi siyasi tarafı olmayan, yoksulluk içerisindeki ihtiyaç sahipleri için düzenlemiş olduğumuz bir kampanyadır ve kapımız sonuna kadar tüm yurttaşlarımıza, ihtiyaç duyan, yardıma ihtiyaç duyan bebek sahibi tüm yurttaşlarımıza açıktır.
Sosyal sorumluluk projemiz hakkında çok güzel detaylar paylaştı ve bizleri bilgilendirdi. Müsaade ederseniz ben de sizlere sosyal sorumluluk yönetmek dönemidir. Bizler de bu bilinçle projeyi hayata geçirmek için ilk günden itibaren çeşitli çalışmalar yaptık. Altında tutulacak olup tüm ürünlerin giriş ve çıkışları barkodlu sistem ile gerçekleştirilecek.